Yalansa Söyle bölümümüzden herkese merhaba. Tüm dünyaya. Şu an hangi saat, hangi vakit bizi izliyorsanız günaydın, iyi geceler, öğle yemeğiniz, çayınız, kahveniz, afiyet, bal, şeker olsun. Bugün Yalansa Söyle köşemizde hangi konuyu ele alacağız? Öncelikle memleketimize, ülkemize geçmişler olsun cani gönülden. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah. Ama maalesef maalesef bu afetler oluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde ben de yaşamıştım. Bu konuyla ilgili sizlerle bugün konuşacağız. Kaderle ilgili sizlerle konuşacağız ve tabii ki Avusturya'daki terör olayını da bütün kalbimizle, bedenimizle kınıyoruz. Bir karınca dahi incitmemek lazım. O canı biz mi verdik? Küçücük bir böceğe can verebiliyor muyuz? Hayır. O veren canı Allah alır. O yüzden kınıyoruz. Avusturya üç gün yas ilan etti. Bütün herkesi geçmişler olsun. Rahmetli olanların mekanları cennet olsun inşallah. Hakikaten hepimiz derinden etkilendik. Türkiye'deki memleketteki olaylarımız olsun, burada yaşadığımız memleketimizde olsun. Sonuçta burada yaşıyoruz, burada nefes alıyoruz, ekmeğimizi burada yiyoruz. Burası da bizim bir memleketimiz, ülkemiz. Buraya yapılmış olan bize yapılmış gibidir ve bunu cani gönülden hepimiz hissettik ve yardımlaştık. Gerçekten buradaki polislere pastalar yaptı, gençlerimiz börekler yaptı. Hepsini ayakta alkışlıyorum, saygıyla önlerinde eğiliyorum. Ne mutlu, nerede olursak olalım kültürümüzü, kendimizi unutmuyoruz. Bu konuları ele alacağız. Başlamışken de devam edeyim zaten. Ee, ilk önce terörle ilgili e, sizlerle e, az biraz konuşmak istiyorum. Her sayfada, her yerde herkes tabii ki bir şeyler paylaştı. Haberci arkadaşlarımızdan Allah razı olsun. Bizleri bilgilendirdiler. Ben de elimden geldiği kadar sayfalarımda bu bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Şimdi ben daha çok ekranlarda eğlence e, kısmı olduğum için politika ile ilgili aslında fazla bir şey paylaşmak ya da yorum yapma taraftarı değilim. Çünkü herkes yerini bilsin, herkes mesleğini bilsin. Ben daha çok moda, bilgi, annelik, işte efendime söyleyeyim yaşadıklarımdan, gördüklerimden, okuduklarımdan bunları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ama tabii ki bu konu bizleri hepimizi çok etkilediği için muhakkak ele ve dile almak gerekiyor. Çok acı, çok korkunç, çok korktuk, çok ürktük. Tabii ki tedbir bizden, takdir Allah'tan her zaman. Yüce Rabbim cümlemizi korusun, cümlemizin yavrularını korusun kötülüklerden, kötü insanlardan, kötü düşüncelerden, kötü yerlere gitmekten ya da gelmekten. Şimdi biz anne baba olarak tabii ki yavrularımıza en güzelini vermeye çalışıyoruz. Mükemmel olmaya çalışıyoruz ki her zaman diyorum hiçbirimiz mükemmel olamayız. Böyle bir şey yok yeryüzünde. Günahsız olamayız, hatasız olamayız. Bir şeyleri yaşıyoruz, hataları yapıyoruz ki doğruları bulabiliyoruz. Doğru yolumuzdan yürümeyi öğreniyoruz. Maalesef ama çocuklarımızı tahtını yapabildim yavrumun ama bahtını yapamadım. Onu da Yüce Rabbimden diliyoruz. Bütün yavrular yeryüzünde nefes alan hepsi için diliyorum Allah'ımdan. Hepsinin bahtı güzel olsun inşallah. Ben her zaman tüm çocuklar, tüm insanlar için dua ediyorum. Çünkü ben mutlu olup komşum mutsuz olduktan sonra olmaz ki. Onun da karnı tok olsun, o da alabilsin, o da gidebilsin, o da yavrusuyla her istediğini yapabilsin. Her zaman Allah'ımdan bunu diliyorum. Tabii bizim üzerimize de anne baba olarak düşen görevler var. Çalışmak lazım, didinmek lazım. İşimizin yanında durmamız gerekiyor ki yavrularımıza güzel bir gelecek sağlayabilelim. Biz anne baba olarak da bizlere çok şeyler düşüyor. Yüce Rabbim her zaman bizlere sağlık versin. Bugün e, günlerden cuma e, çekim yapıyorum ama haftaya yayınlanacak video tabii ki. Herkese hayırlı cumalar olsun. Arada geçmiş olacak ama bugün çok güzel bir mesaj paylaştım. Yüce Rabbim ne kimsenin diline ne kimsenin eline bizleri, hiç kimseyi düşürmesin inşallah. Çok güzel bir e, dua bu. Amin diyoruz hep birlikte. Evet efendim, o yüzden çocuklarımız inşallah hep doğru, hep düzgün arkadaşlık yapabilecekleri ve onları ileriye götürecek insanlarla beraber olsun dileriz. Çünkü yanlış arkadaşlıklar hakikaten insanlara çok çok yanlış kapılar açabiliyor. Evet değerli takipçilerimiz, tekrardan Avusturya'ya çok büyük geçmiş olsun. Rabbim ne Avusturya'ya ne başka bir yere böyle şeyler yaşatmayı nasip eylemesin inşallah. Cümlemizin yavrularını korusun. Şimdi söyleyeceklerimi eleştiri olarak değil de bir uyarı ya da unuttuklarımızı hatırlatmak gibi algılayın lütfen. Çünkü bana düşmez. Ben e, sınıf öğretmeni değilim. Ben öğretmen değilim. Ben sadece işimi seven, bildiklerimi, okuduklarımı, gördüklerimi ekranlar önünde paylaşmayı iyi eğiliyorum sizlerle. Şunu söylemek istiyorum. Türkiye'de deprem oldu. Burada terör olayı oldu ve sosyal medya durmadı. Fotoğraflar paylaşıldı, videolar paylaşıldı. Şöyle söyleyelim. Bir iki gün dursaydık ne olurdu? Bir iki gün bir şey paylaşmasaydık kendimizden, çocuğumuzdan, gittiğimiz yerlerden, yaptıklarımızdan ne olurdu? Bu soruyu sordunuz mu kendinize? Avusturya üç gün yas ilan etti ama yine fotoğraflar paylaşıldı özel. Tabii kimsenin özeline karışmıyorum ben. Aşağı ben kimim? Ne diyorum?
Ben sınıf öğretmeni değilim. Sadece gördüklerimi, hissettiklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve beni bilen bilir. Ben asla insanları oturup eleştirip, onların hayatlarıyla ilgilenip o bu değil. Yani bu hataları eminim zamanında ben de yapmışımdır. Eminim yapmışımdır. Yani bir yerde bir şey olmuştur. Ben de o an duymamışımdır, görmemişimdir, bilgim olmamıştır, paylaşmışımdır. Olmuştur. Yani kendimden ve sizlerden özür diliyorum bu konuda. Hakikaten ilk önce kendinizden özür dileyin bazı konularda. Çünkü biz yapıyoruz. İnsanın en büyük düşmanı kimdir biliyor musun? Kendisidir. Sizin kendinize yapabileceğiniz kötülüğü hiç kimse size yapamaz. Hiç kimse. Bunu aslında hepimiz biliyoruz. Yani ama ben gördüğümü sizlerle paylaşmak istedim. iki üç gün bir sessiz dursaydık ne olurdu? Yani benim yakınım da yaptı, tanımadığım da bunu yaptı. Ne diyorum? Bunu eleştiri olarak lütfen algılamayın. Çünkü orada sizin çocuğunuz, sizin akrabanız, sizden biri de olabilirdi orada. Yine paylaşacak mıydık o videoları? Vaktimiz olacak mı? Psikolojimiz yetecek miydi bunlara? Şöyle bir dakika gözünüzü ya da birkaç saniye gözünüzü kapatıp düşünür müsünüz? Asla paylaşmazdınız. Çünkü acı o kadar büyük ki o an mümkün değil sizin bir şey paylaşıp paylaşmamak sosyal medyada. Şu da var tabii ki. Biri sosyal medyada çok paylaşıyor, çok, çok duyarlı diye değildir. Yani ya da öteki hiç paylaşmıyor diye çok duyarsız da değildir. Bunu da üstüne basa basa söylemek istiyorum. Sosyal medya her şey değil. Orası sanal bir dünya sonuçta. Öyle ya da böyle. Yani e, belki beş dakika önce ağlamışsınız, on dakika sonra gülen bir resminizi, ne bileyim mutlu bir resminizi paylaşıyorsunuz daha öncesinden. Yani çoğu zaman zaten insanlar kendisi değil o sosyal medyada. Ama her neyse e, bunu e, biraz duyarlı olup bence yapmayalım. Hakikaten. Yani insanlık olarak düşündüğümüzde tabii ki hayat devam ediyor. Hepimiz işimize gücümüze döndük. Bakın ben çekimlerimi yine bugün yapıyorum. Ee, videolarım geldi arada sayfalarımda paylaşacağım. Videolarım bitti. Üç gündür bekletiyorum misal. Yalansa Söyle ve Moda bölümünü e, geçen hafta çek, pazartesi çekmiştim sanırım. E, beklettim ama. Hani e, içim el vermedi. E, şöyle söyleyeyim. Hayat devam ediyor. Tabii ki hepimiz paramızı kazanmak zorundayız. İşimize gitmek zorundayız. Sanatçılarımız var misal. Buradan e, toprağa sevdiklerini gömüyorlar. Akşam mecbur sahneye çıkıp e, milyonlarca insana bilet satılmış sahne almak zorunda kalıyorlar. Hayat acımasız. Burada düğün dernek oluyor. E, burada ölüm oluyor. Burada yeni bir bebek dünyaya geliyor. E, burada insanlar belki kötü şeyler yaşıyor. Tabii ki oluyor bunlar. Yani karalar bağlayıp hayatımızı aşağı çekip aa biz e, hani kafayı yedirmemize gerek yok. Yani ben bunları öyle bir açıklıyorum ki size, söylediklerim yanlış algılanmasın diye. O yüzden bu kadar e, açık ve net olarak ekranlara getirmeye çalışıyorum söylemek istediklerimi. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir.
Söylemek istediğimi ekrana e, anlatabilip yansıtabilmişimdir. Bütün kalbimle dilerim bunu. Çünkü kalben konuşuyorum, gönülden konuşuyorum. Bir yerler yastayken biz de bir dur demeyi bilelim kendimize. Birkaç gün en azından. Üç gün olur, dört gün olur. Anlatabiliyor muyum? Ee, dediğim gibi herkes kendine göre e, buradan bir şeyler alabilir. E, ama bunlar benim düşüncelerim, fikirlerim, sizlerle paylaşmak istediklerim, yalansa söyle demek istediklerim. Evet, e, depreme dönelim. E, tekrar tekrar memleketimize, ülkemize geçmişler olsun. Nerede olursa olsun. Bir söz var ya, nerede bir şey oluyor, oluyorsa benim yüreğim oralı. Hakikaten izlediğimizde böyle e, kalbimiz kuş gibi çarpıyor. Hani e, o üzüntüm, üzüntümüzü hiçbirimiz anlatamayız. Çünkü bir anda kendimizi e, o insanların yerine koyuyoruz ve düşünüyoruz. Aman Allah'ım diyoruz. Ve e, ben bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde İstanbul'da e, depremi yaşadım o dönemde. Burada da birazcık kaderden bahsetmek istiyorum sizlere. Yüce Rabbim ömür verdiği zaman, nasip eylediği zaman tabii ki her şeyin önü kesiliyor. İstanbul'dayız arkadaşlarımızla birlikte. O günde e, Adapazarı tarafına gidecektik. Tam hazırlandık, e, çantalarımızı hazırladık arkadaşlarla birlikte yola çıkacağız. Tak bana telefon geldi. Hakan K. Güzel arkadaşım, değerli kardeşim buradan. O dönemlerde televizyon programı yapıyordu. Jale dedi programda dedi İbrahim Sadri var, sen çok seversin şiirlerini dedi. Gel dedi canlı canlı dinle adamı dedi. Aman Allah'ım dedim, bayılırım. Ama dedim nasıl geleceğiz, biz yola çıkıyoruz. Arkadaşlara döndüm, ne yapabiliriz? Hakan Bey yaptı. Ben gelip alıyorum tamam dedi. Yoldan döndü. Düşünün, adam işine gidiyor. Program başlayacak, canlı yayın ve adam yoldan dönüp bizi gelip aldı. Gittik programa, izledik. Çok güzeldi, çok keyifliydi. Kendisine hala minnettarım bu konuyla ilgili. Seve seve orada izledim, dinledim. İbrahim Sadri'ye de buradan e, saygılar. Hakikaten çok sevdiğim e, bir insan. Severek de dinlediğim. Saat geç oldu. Biz geri dönemedik. Bana arkadaşlarım isyan ediyor. İşte annem bekliyor, babam bekliyor. Bak sen de oraları tanıyacaktın, gezecektin falandı filan. Ya dedim ne yapalım, gidemedik. Ay canımı yediler. Bilirsiniz ya. Öyle bıdı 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 bıdı. Ay kafamın etini böyle sa- saçlarımı yolacağım artık böyle. Hani yeterin dedim, yeterin. Tamam ne yapalım, kısmet değilmiş. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer vardır. Oturun bakalım yani ne yapalım, kısmet olmadı. Her neyse biz oturuyoruz. Her biri muhabbet ediyor. Bir arkadaşımız tavla oynuyor. Öteki işte tarihten bahsediyor falan filan derken ben uzanmıştım böyle tam uyukluyorum. Beşiktaş tarafındayız İstanbul'da. Böyle bir tren geçer gibi böyle Anlatamam o anki o korkuyu, o binanın sallantısını. Biz bir anda, ben de diyorum ki ya arkadaşlar diyorum ne gürültü yapıyorsunuz böyle, hani o anda büyük bir kalkışım var tabii, uyku sersemi, tam dalmaya hazırken her neyse bir aşağı inişimiz, yani o, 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 o ververe, o şey ki düşünün hani bir yer yıkılmadı, kaldığımız ev yıkılmadı ama o zerzeleyi yaşamak, o, o anı, o paniği, o insanlar sokaklarda telefonla birbirlerine ulaşmaya çalışan insanlar, anlatamam o paniği size. Bir de düşünün o enkazın altında kalan insanlar. Ya Rabbim, ya Resulallah, Yaradanım yardımcıları olsun inşallah. O melek yüzlü doksan bir saat yavrum, e, sen nasıl hayat mücadelesi vermişsin. Allah güzel ömürler versin sizlere inşallah. Öteki yavrumuz da iki gün sonra e, bulundu sanırım. Şimdi tam saat gün olarak e, hatırlamıyorum. Ama e, hakikaten hani ne desek yalan. Öbür yandan rahmetli olan anneler, Ya Rabbim Allah onların mekanlarını cennet etsin inşallah. O yüzden çok zor. Saatlerce aileme ulaşamadım, onlar bana ulaşamadılar. Ne oldu yavruma, ne oldu kızımıza diye hepsi böyle bir panik halinde burada Avusturya'dalardı o zaman. Ee, daha sonra birbirimize ulaştığımızda o sevinci, o şeyi unutamam tabii ki. Çok değişik duygular. Ee, yaşanmadan bilinmiyor ama yaşamak lazım. Her duygu öyle değil mi zaten? Bu e, gülmekte de, ağlamakta da, annelikte de, aşkta da, kederde de, ölümde de her duyguyu tatmadan e, maalesef anlayamıyoruz. O duya- duyarlılığı gösteremiyoruz. Ve gelelim kadere. Daha sonrasında biz tabii ki arkadaşımızın ailesinin yanına gittik ve kendileri de biz gelmiyoruz diye köye gitmişler. Şimdi ne taraf ne taraf şu an tam olarak hatırlamıyorum ama yalnız o şehirdeki evleri yerle bir olmuş. Gideceğimiz ev arkadaşlar yerle bir olmuş. İster inanın ister inanmayın. Yani o dönemde bize Allah tarafından gönderilen arkadaşım Hakan K. teşekkür ediyorum. Bizi programına davet etmesi, bizim yola çıkamamamız, oraya gidemememiz, hem o aile köye gitmişler biz gelmiyoruz diye, hem onların bir tüyüne dahi zarar gelmedi elhamdülillah, hem de bizim. Tabii ki her şey hayatta kader, kısmet. O yüzden ben kadere, kısmete bütün gönlümle, bütün kalbimle inanıyorum. Bildiğiniz hazırdık ve bana nasıl kızdılar biliyor musunuz? Nasıl sinir oldular. Senin yüzünden yola çıkamadık işte şöyledir böyledir neler saydırdılar bana ve daha sonrasında hepsi tabii ki bana teşekkür ettiler. Hayat bazen çok garip ve çok kötü bir dönemde. Hakikaten o insanlar sokaklarda, dışarılarda, o yavrular, korkudan insanlar günlerce İstanbul'da evlerine giremediler. Yani biraz duyarlı olmak lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle şeyler olduğunda Biraz daha kenara mı çekilsek, biraz daha yardım elimizi uzatsak. Ben şöyle yaptım, Allah kabul etsin. Tabii ki yardım aslında kimsenin bilmemesi lazım. Yüce Rabbimiz bilsin, ötesi yalan. Ama uyarmak için, uyandırmak için uyuyanları, hani orada insanlar şimdi her şeye bir şekilde e, muhtaç oldukları için elimizi uzatalım. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani eksiklerini tamamlayalım. E, bugün onlar da, yarın biz de Yüce Rabbim yaşatmasın. Biz toksak komşumuzun da karnı tok olsun. Allah herkese e, her şeyi, güzellikleri nasip etsin inşallah. O yüzden e, Serhat kardeşime yolladım. Eline koluna sağlık Serhat'cığım. Allah razı olsun kardeşim. O da mesajlarla birlikte deprem bölgesine yardımımızı göndermiş olduk. Herhangi bir tanıdığınızla e, mesajla gönderip siz de bir battaniye, bir erzak yardımında bulunabilirsiniz. Her yerde de zaten bunlar paylaşılıyor. Muhakkak Türkiye'de güvendiğiniz aileniz, dostunuz, birileri vardır. Çünkü biz buradan mesaj çekemiyoruz maalesef. Türkiye'den çekilmesi gerekiyor. Western Union'la parayı yolluyorsunuz. Orada da tanıdığınız mesajlarla yardımları e, yolluyor. Yani e, her zaman yardımlaşmak güzeldir. Var ise her zaman el uzatmak güzeldir. Çocuk sevindirmek çok güzeldir. Onların o küçücük dünyasında küçücük küçücük hediyelerle onlar ne kadar mutlu oluyorlar. Hani onları mutlu etmek çok kolay. Hakikaten çok kolay. Çocuklarımızı hiçbir zaman unutmayalım. Onlara her zaman iyi davranalım. Yani birine gel çocuğum gel canım canım, ötekini itmeyelim. Anlatabiliyor muyum? Bir gün böyle bir konu da yaşadım. Onu da anlatacağım size. Böyle yağcı bölümler. Hani öbür tarafta yağcılık yapacak diye o çocuğa kıtı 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 kıtı. Buradakini de seninkini böyle elinin tersiyle iten tiplemeler var ya. Ne çocuk sevgisi ne insan sevgisi. Hiçbir merhameti olmayan ama dışarıda ben iyiyim, ben güzelim, ben şöyleyim, ben en iyisiyim, ben iyi haberciyim, ben böyleyim diyorlar ya. Aman Allah'ım, Allah ıslah eylesin. Onları Allah'a emanet ediyorum, bir şey diyemiyorum. Hani kısacık anlatayım buradan size. Bir gün çekime gittik. Gereksiz bir arkadaşımız. Bir tarafta bebek, bir tarafta da benim oğlum o dönemlerde bir, iki, iki buçuk muydu? İki buçuk yaşlarında falan. Öbür taraftaki yeni doğmuş bir bebek. Öyle, ay canım canım oğluşum gelmiş, canım yavrum evladım gelmiş. Nasıl böyle yağcılıkla seviyor çocuğu ama candan sevmiyor, bunu görüyorsunuz. Oradan da benim çocuğum böyle geçti kafasına. Hani, hani böyle aptal gibi bir e, saç okşama vardır ya, hani, hani defol gitsen gibisine. Hay Allah'ım o ellerin kırılsın ya. Tövbe aşağı tövbe aşağı. İnsanım diye bir de ortalıkta dolaşıyorsunuz. Her neyse böyle sinir oluyorum aklıma geldiği zaman böyle insanları. Hele bir de kendilerini güzel, iyi, doğru, doğru bilen benim gibi dolaşıyorlar ya ortalıkta. Allah'ın aşkınıza ya. Ya da böyle birine yardım eder gibi. Ondan sonra telefon geliyor. Ay bu beni yine mi arıyor falan yapıyorlar. Ondan sonra da ay canım tabii ki ben Yavrularınla ilgileniyorum, ne demek arkasındayım, ardındayım. Yahu ya, biraz önce adama telefonu açmadın, dört kere beş kere aradı. Aa bu beni arıyor falan filan artisti. Ondan sonra öbür taraf bambaşka bir karaktere bürünüyorlar. Allah'ım Allah'ım Allah korusun öyle insanlardan. Sinirim böyle yukarı aşağı zıplıyor. Hakikaten insan doğal, maskesi olmayan, güzel olan, ruhu gönlü güzel olan insanlarla toplaştırsın inşallah. Yavrularımızı, evlatlarımızı evlenecekleri kişilerle aman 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 tövbe aşağı. O kadar çok şeyler gördü ki bu gözler, yani bu konularla aklıma geldikçe sizlere böyle aktarmaya çalışacağım. Herkesin güler yüzüne, güler sözüne inanmayın. Zaten bir insanın gözünün ferinden bellidir. Enerjisinden hissediyoruz bir şekilde. Bazen deriz ya, bu insanda beni bir şey rahatsız ediyor. Deriz ya, çok iyidir, çok hoştur, tertemizdir, paktır ama bir şeyler rahatsız eder bizi o insanda. Onu böyle içten içe Allah o duyguyu vermiş bizlere, biliyor musunuz? Eğer onu hissediyorsanız bilin ki haklısınız. Evlenecekseniz evlenmeyin. Arkadaşlık yapacaksanız asla arkadaşlık yapmayın. İşse bilin ki milyonlar kazanacaksınız o işte. Sakın çalışmayın. Sakın. Çünkü o iş en fazla bir ay sürecektir. İki ay sürecektir. Sonra büyük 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 depremler gelir hayatınıza. Aman ha. Her neyse, nereden nereye geldik? Ben bunlar aklıma gelince tabii ki bunları da söylemeden geçemiyorum. Yalansa söyle, böyle bir program. Açık, öz, özüyle, sözüyle olduğumuz gibi maskesiz. Ayna gibi. Aynada kendinizi nasıl görüyorsanız Jale'nin aynasında. Evet, böyle bugün e, Avusturya'nın problemlerinden e, az çok olsa birazcık değinmek istedim. Dediğim gibi ben politikacı değilim. Hayatta bir yol çizmek lazım. E, yani o çizginizin dışına da çıkmamak gerekir. Ben politikacı değilim ama şu an dediğim gibi içimden geçenleri, gördüklerimi sizlerle tabii ki paylaşmadan geçemedim. Bu kadar e, uyarsız, duygusuz e, olamayız tabii ki. Bunları gördüklerimizi, duyduklarımızı az biraz da olsa sizlerle paylaşmak istiyoruz. Depremle ilgili de dediğim gibi kendim yaşadığım için Allah yar ve yardımcıları olsun değerli takipçilerimiz. Çok zor. Allah herkese güzel ömür versin. Dediğim gibi kimseyi kimselere muhtaç etmesin. Yüreğimize, gönlümüze hep sevgi, merhamet, güzellikler serpiştirsin inşallah ki hayata ve insanlara güzel bakalım. Bir karıncayı dahi e, gördüğümüzde geri çekilelim. E, o canı biz vermiyoruz. Onlara bile e, zarar, hiçbir şeye zarar vermeyelim. İnanın o kadar korkuyorum ki evime böyle karınca gelecek, onları inciteceğiz. Yani onları kovalamak için bir şeyler, çareler aranıyor. Aman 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 aman. Evet değerli Bugün de bizden e, bu kadar. E, Yalansa Söyle bölümümüzde sizlerle her seferinde bir konuyu ele alıp ya da iki konuyu ele alıp paylaşmak istiyoruz. Hayatta kader vardır. Tabii ki kaderin önünde hiç kimse duramaz. Bazen hiç düşünmediğiniz şeyler hayatınızın ortasına hop diye konu verir. Aman dersiniz, bu nasıl oldu? Kaderin, kısmetin önünde hiç kimse duramaz. Hiç kimse. Evet, bir iki cümle söyleyip ben sizlerle vedalaşmak istiyorum. Bugün yine güzel bir havadan, cıvıl cıvıl sonbahar yapraklarının arasından sizlere seslendim efendim. Evet, sevgimizle, güzelliğimizle, her zaman insanlığımızla hep bir arada olalım inşallah. Ee, size şöyle kısa bir şiir e, okumak istiyorum. Şu an içimden geldi. Sonbahar geldi yine, yapraklar dökülmeye başladı. Soldu yapraklar. Savrulan yapraklar vardır. Bir sağa, bir sola. Bazen kendimizi öyle hissederiz. Hayat bizi o kurumuş yapraklar gibi savurur gider. Gönlümüz kırılır, yüreğimiz incinir. Bir şeylere küseriz bazen. Konuşmak istemeyiz. Hep susmak isteriz. Bazen de çok şeyler anlatmak isterken hiçbir şey anlatamayız. Yine susarız. İşte bu sonbahar yaprakları gibiyiz zaman zaman bizler. Bazen cıvıl cıvıl yaz gibi, bazen soğuk kış gibi, bazen de işte sonbaharın yaprakları gibi savruluruz. Bir o yana, bir bu yana. Yüreğimizdeki sevgiler, sevgiler de deprem olur. Sarsılırız. Sevdiklerimizin yaptıklarını görünce ağlarız, üzülürüz. İşte biz insanız. O yüzden ağlamak da, gülmek de, coşmak da, üzülmek de, her şey bizler için. Dostça kalın, güzel kalın. Gönlünüze ve yüreğinize sevginizi eksik etmeyin. Sizi sevgiyle e, sarıyoruz. Hop, ne yapıyoruz? Bye bye.